Herkese selam dostlar. Umarım güzel bir pazartesi geçirmişsinizdir. Benim listemin %90'ı kırmızı arkadaşlar. %3'ler, %4'ler, %7'ler havada uçuyor. Kötü bir hafta başlangıcı oldu. Zaten geçen haftanın kapanışından kötü bir hafta başlangıcı yapabileceğimizi paylaşmıştık önceki videomuzda. Bu videoda kısaca Astor'dan bahsedeceğim. Temele girmeyeceğim. İçerisinde temel ve tekniğin bulunacağı detaylı bir videosunu daha sonraki günlerde yaparız Astor'la ilgili. Yalnızca teknik analiz verilerini kullanarak bir fiyat hedeflemesi yapacağım. Bu videonun konusu tamamen bu. Hadi gelin başlayalım. Tarih 18 Ocak 2023, hisse senedi tahtaya girmiş ve fiyatımız 13.75. Gördüğünüz gibi tavan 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 gidiyor. Bir kısım düşüş, sonra tavan serisi devam ve zirve doyum noktasına ulaştıktan sonra şöyle bir hareket izliyoruz değerli arkadaşlar. Tepeden dönüş yapmış, dipte yakalanmış, tekrar yukarı çıkmış, sonra tekrar satış yemiş, bir miktar şuralarda oyalanmış. Orta hattın altına düşemeyince yukarı gitmeye karar vermiş ve şu hattın kırılımından sonra bu düşen trendin şu bölgeden kırılımıyla birlikte yukarıya doğru ateşlemiş. Tabi şu alanda bir miktar oyalanma ve bıktırma, silkelenme demeyelim de yani düşüş yapmamış. Burada sadece bekletmiş arkadaşlar. Biraz sabredenler atağı yakalamışlar. Her neyse, bu kırılımdan sonra %221'lik hareket olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi gelelim şurada oluşmaya devam eden yapıya bunu entegre etmeye. Geçmişte yapmış olduğu paternin devamında %221'lik yükselişin buraya uygulanmasını izleyeceğiz şimdi. Ve bu izleyeceğiniz şeyler tamamen kurgusal ve teknik analizin geçmişteki fiyat hareketlerine bakıp geleceği tahmin etme esaslarına dayanan bir eğitim videosu olarak da nitelendirebilirsiniz. Burada oluşabilecek fiyat hedefleri asla yatırım tavsiyesi olmamalı arkadaşlar. Öncelikle bu fiyatın bu aşağı doğru akışın devam ettiğini söylemek gerekiyor. Şuradaki kırılım sonrası şu hattın bir sonraki destek bölgesi denenecektir diye düşünüyorum. Tabi buradan dönüş de gelebilir piyasanın durumu. Yarın bakarsınız iyi bir haber gelir. BIST 100'deki mükemmel dönüşle beraber buradan da yukarıya dönüş izleyebiliriz. Onların oluşma durumunun haricinde teknik anlamda şu 61-67 aralığına doğru bir hareket veya iğne bekleyebiliriz arkadaşlar. Bu bölgelerde makul alım noktaları olacaktır bizler için. Şimdi bu hareketi tamamladığını varsaydım. Yukarıya döndük. Şu bölgelerden, şu bölgelerden veya şuralardaki arz bölgelerinden kırılımını yaptı.
Ve ben örnek olarak şurayı aldım. %220'lik yükselişin ardından ASTOR hisse senedi, şöyle küçültelim, çok gittik ya. 356 lira fiyatına kadar gidebiliyor. Bakın bunlar teknik varsayımlar arkadaşlar. Tekrar video atlayarak izleyenler için söyleyeyim. Sonra videonun bir 10 saniyelik kesitini dinleyip yatırım yapıyorlar. Yapmayın arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz ki biz burada. Eğitim amaçlı gıdılanıyoruz yani. Lütfen videoların tamamını izleyip yorumları dinledikten sonra kendi fikirleriniz doğrultusunda yapın ne yapacaksanız. Bir kişiye, bir otoriteye veya bir oluşuma göre asla işlem yapmayın. İndikatörün bile bir tanesine bakıp işlem yapmayın diyoruz her zaman. 2-3 adet indikatörden teyit alın diyoruz. Siz bir videonun 10 saniyelik kısmını belki kinaye yapıyorum veya hiciv amaçlı bir cümle kuruyorum. Onu anlamadan, dinlemeden var öyle daha önce yaşadık yani. Ters olumlama yapıyorum. Orayı dinlemiş arkadaş. Ya işte hocam oradan söyledin diye aldık. Öyle bir şey söylemedim ki arkadaş ben. Yani orada dalgasına bir cümle kurmuşum. Adam gitmiş orayı izlemiş, ona göre hareket etmiş. Yapmayın arkadaşlar. Bunu dinliyorsan git bir de kendin incele grafikte veya bilen birine sor. Herkesin etrafında veya güvendiği, takip ettiği işte bizden daha iyi kanallar var yani. Çok güzel genç arkadaşlar var. 10 numara takip ediyorlar, haberlerini yayınlıyorlar vesaire. Onları izleyin. Yani ben burada bunu söyledim diye gidip de buradan balıklama dalmak olmaz arkadaşlar. Konuyu çok dağıtmayalım. Şimdi buradaki kırılımın sonrasında şuradaki oransal değerlemenin 156 lira fiyatına tekabül ettiğini görüyoruz. Şu yapının bozulup yukarı doğru kırılmasıyla beraber. Evet, bu fiyatlar olası. Peki bugünkü fiyatıyla alırsak ne kadar kar elde ediyoruz? %364 kâra yürüyoruz. Buradan dönüş yapıp işte yüzlü seviyelere gelip buradan kırılım yaptığı zaman aşağıdaki oransal büyüklük %221 seviyelerini, 356 fiyatını oradan bulduk. Daha aşağıda akışın devam ettiğini varsayarsak şu bölgelerde güçlü alıcıların bulunduğunu söyleyebilirim. Bakın burası önemli bir talep bölgesi. Bu bölgelerden yapılan alımlarla da yaklaşık %480 civarlarında bir kar elde etme durumu söz konusu arkadaşlar. Tabi bunlar bugün şuradan alayım da haftaya satar %400 kar ederim gibi düşünen arkadaşlar yine avucunu yalayacaklar. Şimdiden söyleyeyim. Burada sabırla bekleyen. ASTOR zaten güzel bir firma. Birçok yerde de videosunu görmüşsünüzdür veya kaynaklarından bakıp şirket incelemesi yaptıysanız zaten gözde bir firma olduğunda görürsünüz arkadaşlar. Bu videomuz böyle biraz daha kurgusal, fantastik bir video oldu. Biraz da clickbait yapacağım, kusura bakmayın. Videonun kapağına bu fiyatı da yazmam lazım. Valla bir hafta 10 gündür 3-4 tane video çekiyorum. Takır takır 10 numara kaliteli Teknik analiz videosu paylaşıyorum. Eğitim serisi yaptım. Bakın videolara 35-40 izlenme var <laughs> yani. Kusura bakmayın, clickbait'i yaparım arkadaşlar. İzleyin, paylaşın. Umarım faydalı olmuştur. Bir kanalımıza da bir zahmet abone olursanız. Özellikle şu videoyu beğenmeye gayret gösterin arkadaşlar ki biraz daha fazla kişinin önüne çıkalım. Burada amacımız etkileşim. Bir de güzel yakaladığımız ince noktalar var. Onları da sizlerle buluşturmak. Biraz daha büyük bir kitlemiz olursa bunu daha çok özenerek, daha detaylı araştırarak yaparız. Daha da kalitemiz artacaktır. Biraz siz destek olun, biraz ben. Burada güzel işler yapmaya devam edelim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu hafta kırmızıyla başladık ama bakın liste kıpkırmızı. Önümüzdeki günlerde yeşile döner, kâra geçer herkes veya kârda olanlar kârına kâr katar. Dileklerimle sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.